İlahiyat Profesörü Nihat Hatipoğlu, Suriye toplantısına ilişkin ses kayıtlarını A T V'deki programında değerlendirdi. Ülke menfaatlerinin her şeyin üzerinde olduğunu söyleyen Hatipoğlu, en mahremi servis ediyorlar, yüzlerce kez harama giriyorlar dedi.
Mahreme bakmak haramdır. Günah işleyen bir harama girmiştir, o günahı yayan yüzce, yüzcesine girmiştir, yüzlercesine girmiştir. Bir Müslümanın yapması gereken nedir? Bir insanın mahremiyle ilgili bir şey çıktığında haza buhtanun azim. Bu büyük bir iftiradır. Bitti. Söyleyecek ve kestirecek. Müslümanca duruşumuz bu, yoksa bizi esir alır böyle şeyler. Özellikle dün bir kaset yayınlanmış. Efendim bu konuda değişik açıklamalarda bulunulduğu için onu ciddiye alıp konuşuyorum ben. Efendim ülkeyi idare edenler, işte Genelkurmay Başkanı, Dışişleri Bakanımız zannediyorum ve birkaç görevli sorumlu bir başka ülkeyle ilgili bir konuyu konuşuyorlar. Konuştukları şey, yani alacakları karar ülkeyle ilgili bir karar. Ülkenin mahremiyetiyle ilgili. Milli menfaatlerimiz ve çıkarlarımızla ilgili bir konu konuyor, konuşuluyor. Ve en mahrem olan, en sır kalması gereken bir şey sonra servis ediliyor. Bu bir felaket. Bunu anlamak mümkün değil, kabul etmek mümkün değildir. O zaman yarın bu ülkenin çıkarlarıyla ilgili bir konu konuşulacak ve dilden dile dolaşacak. O zaman bu ülkenin savunmasını kim yapacak Allah aşkına? Bizim bunu kabul etmemiz, olgun karşılamamız, olabilir dememiz mümkün değildir. O zaman biz bu ülkeyi nasıl koruyacağız? Eğer bunlar bile ortada gezebiliyorsa herkesin oturup ne oluyor demesi lazım diye düşünüyorum. Ülkemizin menfaati her şeyin üzerindedir. Ülkemizle, bayrağımızla, vatanımızla, vatanın birliğiyle şeref duymamız gerekir. Ve ülkemiz adına karar verenlerin kararları bizim için bir şereftir. Yanlış karar vermeyeceklerine iman ediyoruz. Ülkenin sırrı sır olarak kalabilmelidir. Bunu hiç kimse bunun arkasında duramaz. Hiç kimse bunun arkasında duramaz. Ve biz böyle kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi, kucaklaşmamızı korumak zorundayız. Türkiye'nin stratejik konularda vereceği kararlar konusunda da ülkenin menfaatini gözeteceklerine inandığımız sorumlu insanların kararlarının yanında dururuz. Onun için ben bir din adamı olarak, bir ilahiyatçı olarak, bir vatandaş olarak Bu konuda ülkemin geleceği konusunda devletin arkasında dururum. Genelkurmay Başkanı'nın, Başbakan'ın, Cumhurbaşkanı'nın arkasında dururum. Sonuna kadar durmak zorundayım. Çünkü milli menfaatim, ülkemin menfaati, bayrağımın menfaati her şerefin üzerindedir. Bunları yitirdiğimizde her şeyimizi yitiririz. Bu konuda inanıyorum ki şu anda sağcısı solcusu, Alevisi Sünnisi, bu ülkede yaşayan herkes aynı kanaattadır. Benim askerim azizdir, benim bayrağım azizdir, benim ülkemin birliği, beraberliği azizdir. Ülkeme yanlış düşünenlere karşı yapılması gereken bir şey varsa Allah bizi her türlü şerden, savaştan korusun. O dualarımızı yaparız ama ülkem bir karar verdiğinde de o sır olarak kalmalı. Oradaki konuşmaları orada kalmalı, kimse bunları yaymamalı.